Hemen buldu.
Tamam.
Yok, bunlarla oynadık yani.
<unintelligible>
Bunlarla oynadık bu arada. Bunlar bir tık şey olanlar, kötü olanlar diye hatırlıyorum.
Ben hatırlamıyorum ya.
Yapma.
<laughs>
İlla yapacaksın yani.
Ya İlla, illa yiyeceksin yani bu golü değil mi yani?
O girmedi, bu girdi. İlki daha estetik olurdu. Gol olsa.
Evet.
Ha ne diyordum? Koç Gira ile Misugi konuşuyorlar. Ama Misugi ikinci yarıdan sonra oyuna giriyor işte. E şu an her şey Ishizaki'nin ayaklarının ucunda.
Klasik.
Bakalım ne olacak.
Ya abi yeter. Şunu yapıp durmayı yiyeceğim kafayı. Adamlar çok kötü lan bu. Hatırladım evet. <laughs> O kötü olanlar.
Ver pası.
Ne oldu lan orada?
Ben de anlamadım vallahi. Kaleci bir uzandı, sonrası yok.
Yumruk, yumruğu seçti kaleci ondan. <chuckles>
İşte o, o mesela çok çok saçma yani.
Normalde yakalayabilirdi yani.
Yok ya.
Yakala, yani eline süründü.
Yani.
Yanlış zamanlama olursa kaleci tutmak yerine öyle yumruk animasyonu yapıyor işte.
Bunun böyle bir şeyi var mı? Guide falan. P D F'i veyahut da kitabı.
Videoları var da.
Şey oluyor onlarda çünkü enteresan bilgiler oluyor.
Vallahi bu oyunun guide'ı benim işte. <chuckles>
<laughs>
O ayrı.
Ben free play'e girip inciğini cinciğine kadar her şeyini analiz ettim. Şey, Rise of New Champions'ı nasıl indirmiştim ben, hatim etmiştim. Bu oyunda da öyle.
Ah, yolla orada. Hadi be.
Girmeyecek o.
Neyse ben orada.
Okey. Güzel.
Lan gördünüz mü onu?
Ne oldu lan orada?
Ee, görsel bug oldu.
O topu aldım ben.
Aynen bir saçmalık oldu orada. Top adamın ayağına attım ya.
Lan.
Ah be.
Çok da güzel şey oldu.
Kaleden kaleye oynuyoruz.
Sen diyorsun ya bir versus bir bu oyun için.
Sen de o.
Çok iyi.
İşte ben çok iyi demiyorum ya. Gelecekmiş diyorum güncellemesi.
Yok çok iyi değil yani diyorsun ya gelecek diye, onu diyorum.
Çok iyi bana diyor.
Çok iyi derken Yücel'e dedim ben onu.
Evet evet.
Orada bir hatlar karışmış.
Ben de aldım ben bunu.
Nasıl yapacaksın ki? Kale bu. Penaltı falan mı olur acaba?
Küçük kalede büyük ihtimal.
Tam aranızda şey yaptı.
Ver Yücel yerden.
Yana oyna.
Hah.
Yapay zeka bir tane kaleci ayarlarlar. Sokak futbolu tarzı. Büyük ihtimalle.
Alıyorum.
Vursana lan.
Yolla.
Ben de ben de ben de ben de.
Ne oldu orada anlamadım ha.
Neyse tamam.
Orta yap.
Gel gel gel. Ah. Hadi be. Alamuta kullanıyor. Öyle bir şey abi.
Bana.
Bizim eleman bir acayipleşti.
Hayır.
Çok ileride.
Onur kırıcı.
Ona yapacak bir şey yok ya. Ceza sahası dışındaydım orada.
Aynen. Alamut.
Ya arkadaş ne lag var bu herifte?
Oğlum şu animasyonu acilen kaldırmalar lazım.
Orada lag oldu.
Yavaş atlama değil mi?
Evet. Çok kötü yani baksana.
Çok yavaş atlay.
Lag olmuş.
Yo, lagdan değil ya. Top yakınındaysa eğer yavaş atlayın.
İlginç.
Ve çok yani sana çok büyük zarar veriyor bu.
Evet. Normal atlayış yapsa.
Ha. Aç.
Yapma.
Neyse tamam sen de.
Çıktım döndüm kaleme.
Yolla.
Pas ver.
Hop.
Hadi gelmedi. Atı havadan at ya. Ha.
Direğe çarptım.
Buraya.
Allah'tan çok kötüler.
Al Yücel yapıştır direkt. Of. Ha. Dedim bak direkt yapıştır.
Hadi orada.
Ben gene kaleciyim. Kim kilitledi bana kaleye geçen el?
<laughs> Onur.
Hiç hatırlamıyorum neyse.
<laughs>
Neyse tamam çık hadi.
Aman.
Hadi. Burayı dövdüler.
Bak.
Hayır, hayır.
Aman aman aman.
<laughs>
Çok iyisin be abi.
O niye ya çok saçma. C'ye basınca bazen boşlukla alabiliyorsun topu, bazen alamıyorsun ya. Niye?
Şeyine göre, mesafesine ve senin yakınlığına göre. Nereye C atarsa.
Al.
Lan.
Çabuk atmamız lazım.
Yetişemem. Allahu Ekber. Adam.
Hadi.
Yolla.
Güzel boş. Güzel.
otuz saniye kaldı.
Çevireceğiz çevireceğiz.
Hala çok geç değil ya.
Zamana oynarlar.
Yemezsek.
Oğlum nasıl tutmadı onu?
Bunlar laglı bence.
İyi. W'ye bassaydın almıştım bu arada. Dümdüz mü atladın sen? Evet.
Güzel.
Arkadaki adamı tut. Kaçacak şimdi. Yok şey yapmayacak. Aha evet. Son atak. Al o topu. Sürmeye devam et. Pas.
Al.
Yürü be hadi çevireceğiz.
Çok güzel.
altı dakikada on iki gol.
Harika.
Niye saldırıyor? Oğlum tutmasana. Aa. Böyle bir saçmalıklar var oyunda.
Çok iyi. Kayacak. Aha nasıl alıyor bak. Ver terse.
Tamam doldur hemen.
Yapıştır. Of be.
İşte al bunu YouTube'a at.
Hemen bitirelim.
Yani. <chuckles>
Gerçi hepsini atıyorum, şey yapmıyorum da. <laughs> Bir yenildiğimiz, yenildiğimiz maçları koymam fazla.
Ya bu seyir zevki bence yüksek olur.
Aynen.
Çekişmeli maç. Sağlam comeback attık.
Kaç tane maç yedi altı bitmiştir?
Yani. Çok sağlam comeback attık ya adamlara.
on dokuz puan verdi değil mi? Puh lan senin sıfatını. Aa, iyi X P verdi.
Bana kaç vermiş? Artı yirmi üç vermiş. Şuraya bak, on dört on dört bin puan ne oğlum? Ne diyor ya?